Sana bir kahve yaptık be ya. Gel bir iç kahvemizi.
Gerçekten mi?
Tabii. Seni bekliyorduk biz de. Nerede kaldı diye.
Herkes gelin adayı, o bu babaanne adayı.
Nur, Ayça ne yapıyor?
Ben de seninle konuşmaya geldim Batuhan.
Aa.
Aa. Nurcuğum,
Yani
Bak yüzüm güldü.
sütlü mü içersin, sütsüz mü?
burada da konuşabilirim ama sen...
Yo, burada konuş.
Konuş ya, bizim gizli saklımız yok ya.
Yok, özel konuş, özel konuş şimdi.
Yabancı yok.
Şş, Semih yer versene ya.
Gel Nur.
Özelse özel konuşalım.
Özel.
Gel Nurcuğum gel otur şurada.
Özel konuşacağız.
Yani herkesin bileceği bir şey bu zaten.
Tamam, o zaman herkes bilsin.
Ama ben hani böyle çok...
Günaydın.
Mutlu oldum.
Ne var?
Canım. Nasıl?
İyidir, sen nasılsın? Sütlü mü içersin, sütsüz mü kahve?
Oldu mu acaba?
Nur, Can hoş geldin.
Sütsüz şekersiz, hoş bulduk.
Sütsüz şekersiz.
Evet.
Vay be.
Ee, bir
Şuraya geç.
İyi mi Baycan?
aracı vekil olarak mı geldin yoksa?
Hayır, ben kendim çok üzüldüğünü gördüm çünkü Ayça'nın artık bu duruma bir el atayım dedim.
Ha, kendin.
Ben çünkü biraz severim böyle <laughs> durumlara el atmayı.
Bizim duruma da
Şimdi Batucuğum,
Ha.
yani siz bu meseleyi çok uzattınız bence. Kaç gün oldu?
Biz de ondan bahsediyorduk.
Anladın mı? Sen, sen kabul et artık bir hata yaptığını.
Gaza getireyim mi?
Sen de kabul et. O da yanlış davrandığını kabul etsin.
Ben kabul ediyorum.
Anladın mı? Çünkü böyle yaparak birbirinize zarar veriyorsunuz. İlişkinizi zedeliyorsunuz. Birinin adım atması lazım. Ayça daha önce geldi, özür diledi senden, adım attı. Artık bence sen de yapmasın.
Çay yapmaz.
Çünkü ben eminim şu an
Daha özür dilemedim mi Nur?
bu son olayda
E, son olay da ben gelsek gene özür dileyecektim ama canımın içi geldiğinde ben ondan zaten özür dileyecektim.
gelse değil.
Ama o direkt bana sen şöyle misin, sen şu değilsin, senin karakter böyle girdiği zaman...
Tamam bak. <clears throat> Orayı silelim. Çünkü şu anda ikiniz de hatalısınız. Yani o gelse ben gitsem böyle yarışmaya gerek yok. Anladın mı? Sen git. Özrünü dile. Ben eminim şu an Ayça senin tek bir özrüne kollarını açacak sana.
Ee, Ayça Nur'a.
Bunu ben bunu biliyorum. Gerçekten biliyorum ve üzülüyor şu anda ya. Boşu boşuna onun orada üzülmesi, senin burada üzülmen. Ne anlamı var bunun sence?
Kuşlar fısıldamış bence Nur'a.
Hayır, gerçekten benim fikrim. Ayça ile ilgisi yok ve Ayça bana dedi ki, gitme sakın konuşma lütfen dedi. Herkes diyor ki hatasını anlasın.
Ya bizim komşumuz kızların hepsine sabun yapmış. Kadın hayatta televizyon izlemez.
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Nereden nereye bağladı anlamadım ben şu anda.
Hayır işte ba- bahanem olur, sabun veririm.
Ben... Ha? Ama ayağını kaydıracağım falan deme bu sabunla da şimdi. De ki bak kokulu sabun getirdim sana aşkım de ona.
Daha beter olmasın oğlum konu.
Aşkım sana geldim de. Bak bunu yap.
Bir şeyi bahane etme yani.
Onu çok özledim biliyor musun Nur?
Sabun yaptım işte.
Farkındayım özlediğini.
Gerçekten çok özledim.
Bak ben gelir gelmez Ayça'ya sordum. Benim Ayça için geldiğimi bilmiyordun bile.
Yok.
Bak ne kadar özlediğini görebiliyorum.
Ben her merdiven sesine oraya bakıyorum umutlarla.
Hadi be. Yürü be Batu. Evimizin kılıbık erkeği. Koş sen.
Sabun nerede? Sabun nerede?
Yürü koçum.
Aşkım.
Sabunları al sen babaannenin.
Sizde de var sabun.
Kim vermişti?
Ama bir bağır bağır içine bir Oo yap can, canavarı
Sen ona özel
Ama kendi bardağına boşuna koyacaksın sen.
yap yani, anladın mı? Onu yap.
Girerken anlasın Batu'nun gel.
Afiyet olsun.
Oh diye.
Bak girerken böyle yap. Aşkım sana kokulu sabunlar getirdim de.
Heh.
Yok o kadar değil ben.
Size, sana ve gelin adaylarına.
Ee,
Ya ne var öyle girsen yani?
bilmiyorum ya, şu an kafamda bir şey toparlı, onu gördüğümde ne yapacağım ama şu an kafamda bir şey tasarlayıp öyle gitmek istemiyorum.
Kız böyle kalbinden. Bence onu görünce çok güzel şeyler olacak.
Sadece gideceğim, nasılsın diyeceğim, iyi misin?
<laughs> Görüntü mü veriyorlar? Ayağına kapanmış.
Yani o seni çok seviyor, üzülüyor. Bazen ağlıyor. Bazen gülüyor. Ben farkındayım ama içinde neler yaşadığını. Yani artık uzatmanın bir anlamı yok ya. Gerçekten yok. Hani zor bir şey değil ki özür dileyince, yani hatanı kabullenmek zor bir şey değil.
Benim için bana ama ağır şeyler söyledi Nur. Yani
Ama sen de çok güzel bir şey yapmadın Batu. Yani sen de bunun farkında ol.
ya Nur.
Bak bu ne kadar masum olursa olsun. Yani senin gördüğünle bizim gördüğümüz aynı değil. Biz bir kadınız. Anladın mı? Yani biz bir kadın olarak düşünüyoruz, sen bir erkek olarak düşünüyorsun.
Gene Nurcum bak canımın içi ne olursa olsun. Bak gene hep aynı şeyleri konuşmak zorunda kalıyoruz ama yine söylüyorum. Geçen hafta buraya Melek geldiğinde ben sizin evinize geldiğimde bir kere sizin yanınızda ona konuşmadım. Aldım bahçeye çıkarttım değil mi?
Tamam.
Ve ben ona sen nasıl şöylesin, sen nasıl hiç aşağılayıcı bir şey söylemedim.
Aşağılayıcı söylemedin ama senin de hareketlerin çok fevriydi.
Aksine ne?
Sen de çok yüksektin yani.
Tabii ki fevri olacak. Sinirli geliyorum. O da gelse sinirli. Kafama eşyaları fırlatsa sıkıntı yoktu. Gene özür dilerdim. Konuştukları ağır. Bunları törpülemezse olmaz. Ben bunları törpülemesini istiyorum.
Bak canım, tamam anlıyorum ben seni. Ama herkesin törpülemesi gerektiği bir şeyler var.
Ya illaki tabii ki.
Senin de törpülemen gereken yanların var.
İllaki var. Olmaz olur mu?
Bunları nasıl yapacaksınız biliyor musun? Bu şekilde değil. Yani birbirinizden ayrı kalarak bunlar törpülenmez. Belki araya özlem girer ama bir süre sonra bu uzaklaşmaya geçer. Şunu düşünür insan. Acaba beni sevmiyor da mı bunları göremiyor? Ya da beni sevmiyor da mı gelip bir konuşmuyor? Çünkü ben biliyorum Ayça hatalarını, hatasını anlayabilen bir insan ve sonunda da özür dileyebilen bir insan. Ama ilk hatayı yapan bu durumda sen oldun. Anladın mı? Bu sözleri söylemesine sebebiyet veren de sensin şu durumda. Evet, çok doğru sözler değil, hatta doğru sözler değil bunlar. Yani ben de objektif olarak baktığımda ben onun yüzüne de söyledim. Bu söylediğin sözler güzel sözler değil Ayça. Ayça dedi ki ya kardeşim gerçekten içten söylediğim bir söz değil, çok pişmanım. Biliyorum yaptığım şeyin.
Söyledim mi?
Tabii ki de pişmanlığının farkında, her şeyin farkında. Ben bu konuşmayı neden yapıyorum? Ayça dese ki ya istemiyorum bana ne, ben gerçekten böyle düşünüyorum dese ben böyle bir girişime zaten bulunmam. Emin olabilirsin yani.
Ama eğer pişmanlık duyuyorsa demek ki bir daha yapmayacaktır.
Ama senin de bu durumdan pişmanlık duyduğunu anlaması lazım.
Mı geldi acaba?
Tamam mı?
Tamam Nurcan.
Bizim açımızdan evet, senin dediğin gibi sana yüzde yüz katılıyorum.
Ama öyle...
Tanımaya çalışıyorsun.
Yüzde yüz katılıyorum.
Ümit nedir biliyor musun? Ümit abicim ben seninle evleneceğim deyip evlenmezsen o ümittir.
Hı. Evet.
Heh.
Katılıyorum.
Bak ben seninle evleneceğim deyip sen evlenmezsen o ümit vermiş olursun.
Ne yapıyorsunuz?
Evet.
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi, geziyoruz.
Ne oldu kızlar?
Selam. Kahve içmeye geldik, sohbet etmeye geldik.
Bizle.
Evet.
Allah Allah. Hayır olsun inşallah.
Sevgilileriniz yok mu kızım sizin?
Hani neredeler?
Göremedim.
Buradalar.
Allah Allah.
Allah bunlar sevgililer için gelmediyse benim de adım Nur değil yani.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben Batu'yla konuşmaya geldim ya.
Başkalarıyla da konuştun mu?
Kimle mesela?
Bilmiyorum.
Otursanıza. Siz oturun,
Konuşacak kimse yok.
Emre ile falan.
ben bir içeri gideyim.
Kızlar hoş geldiniz ya.
Merhaba.
Emre ile Eser yok mu?
Şu sıfır, mekan sıfır altıya gidip otursak mı?
Buradalar, oturuyorlar.
Ama topuktan gidemeyiz oraya.
Biz de oraya gidelim, gelin.
Ha, evet, Evet gidin.
Hadi hadi siz gidin.
gidin. Aynen, iyi olur.
Geri gidiyormuş gibi laf çaktırma nereye
Yani sizin için iyi olur. Burada durmanızda bir sakınca yok.
Ay özledik geldi.
Aa, Oradan geçemeyiz ki. Selam. Bir şey söyleyeceğim. Biz niye oğlum bir yere oturalım artık? Ne olursun.
Şurada bir
Gidemiyoruz, içeride oturamıyoruz yani.
Ben de diyorum mesela nereye gitti lavaboya mı gitti diye bakın ben rezil oldum, Allah beni bildiği gibi.
Yani Ya şu an konuşmama bölüyorsunuz.
Heyecanlandım, elim titriyor.
Ya ne konuş hadi yanımıza, ne konuşacağız?
Biliyor musun hiçbir şey değil. Hiçbir üzülme, hiçbir şey değil.
Ne yapayım Eser? Ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Üzülmeyeceğiz. Yani Buran üzülmüyor, üzülme diyor ama Buran üzüyor. Sen şu an üzgün olmadın. Üzgün değil misin sen şu an? Üzgünsün.
Şu an abi şu tavırları görüyorum. Yani şu an yani...
Abi, ne yapmaya çalışıyorlar anlamadım.
Onunla konuşacağım ben.
Hı?
Onunla konuşacağım ben.
Ben bu sefer konuşmamak. Konuşmak yerine şeyler yazdım, onu vereceğim. Bugün e, Hazal'la Cansel erkekler evine geldi ansızın. Böyle tripli, böyle değişik havalarda önümüzden salına salına geçtiler. Ne bir selam verdiler, ne bir merhaba dediler. Yani anlamıyorum hani bu kadar e, selam bile vermeyecek düzeyde mi bir kavga ettik biz? Ya da e, başka bir sıkıntı mı var bilmiyorum ama bakalım çıkacak altından bir şeyler.
Sen e, suçlusun bu durumda kardeşim. Git özür dile bir kerecik. Eğer özrüne karşılık çok kötü bir cümle ederse o zaman da gel buraya.
Etmez ya. Ben Ayça'yı biliyorum, ne kadar sevdiğini, özlediğini de biliyorum yani.
Tamam, ben gideceğim konuşacağım tamam.
Hah, git konuş ama ne olur güzel konuş. Ayça'm de.
Aşkım de.
Aşkım diyerek başla. Aşkım de ama çok böyle duygusal bir tonla.
Onu çok özledim ben.
Hii, harbi mi?
Onu çok özledim.
Ya ne duruyorsun?
Madem öyle.
Ya bak gördün mü adam konuşmaya karar vermiş.
Bir dene bakalım, belki gidersin.
Dün burada masada sıkıldım ve böyle iyice arttı özlemim. Seni çok özledim yazdım koca koca. Tak kağıdı kıvırdım, merdivenlerden indi.
Ya.
Ve hiçbir şey yapamadım öyle uzaktan bak.
İşte.
Niye burada duruyorsun? Gidip yapsana bir şeyler artık.
Ya beni de gönderin Allah aşkına. Kısmetse olur evinin üst kademesindeki insanlar.
Batu'yu da gönderin.
Ayça'yla konuşmak mı istiyorsun?
Niye? Ayça'yla mı konuşmak
Ayça'dan özür dilemek istiyor. Yani o da farkında, Ayça da farkında bazı şeylerin.
E gidip konuşsana.
O zaman sen niye belli şey aklına giriyorsun?
Ne üç gündür özür dilemiyorsun? Hem suçlusun hem güçlüsün.
Gidip yapsana, niye bekliyorsun yani?
Ayça Gelse videosu gelse ne yaparsın?
Ya.
Allah için senin kadar kıskanç bir erkek.
Onun kadar ağır konuşmam.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.